Arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün önceden de bildiğiniz üzere Pelin'le video çekiyoruz tekrardan.
Merhabalar.
<laughs> Bu sefer onun sesini de duyuyorsunuz. Sonunda izin alabildik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu tek renk saklambaç.
Saklambaç.
Evet arkadaşlar, tek renk saklambaç oynayacağız. Hemen arkadaşlar başlamak istiyorum. İlk rengini sen seç.
Mor.
Direkt söyledi yalnız bu arada. Bir daha da.
Mor.
<laughs> Mor. Onun rengi mor olduğuna göre biz de bakalım.
Ben o zaman kombin yapmaya başlıyorum.
Evet, Pelin kombin yapmaya başlasın. Ben de şuralara falan saklıyorum arkadaşlar. Bunun içe falan göçük ya burası. Öyle düşündüm. Benim rengim de sarı bu arada.
Hı hı.
Tamam dedi. İlk kime olacak?
Sen.
Tamam. O zaman ben hiç kombin yapmıyorum. Orada gördünüz mü ne olduğunu? Yine öcüye döndüm Allah'ım yarabbim. Heh. Geç. Tamam, okey. Bu arada arkadaşlar sizce de şey değil mi? Bunun böyle duruşu çok okey. Ama koşuşu bu ne? Sizce de öyle değil mi? Neyse arkadaşlar, Pelomuz kombin yapsın. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda giyindi hanımefendi.
Aa,
Allah'ım yarabbim. Yanındaki şeyi çıkardım. Allah, ben niye girdim peki buraya? Burada işim var çünkü. Çok akıllı olduğum için. Unuttum. Evet. Evet arkadaşlar, Pelomu.
saklanacağım yeri buldum.
Çok iyi bu arada. <laughs> Evet. Aa, buldum seni. Asla görmüyorum. Sonra <laughs> böyle yapacağız arkadaşlar.
100'e kadar.
100'e mi kadar sayıyorum? 100'e mi kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 97, 98, 99, 100. Evet arkadaşlar, birazcık uzun süren şeyin ardından. Şimdi Pelo'yu bulmaya çalışıyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi buradan tüm yerlere gideceğiz arkadaşlar sizlerle. Şu fiyonklara miyonklara ilk başta şu aşağılara bakmak istiyorum. Çünkü genelde oralara saklanıyor. Bakayım şurada mı? Değil. Tamam. Okey. Bakalım. Buralara bakalım. Bence bu aşağılarda kesin. Çünkü o genelde tüm saklambaç oyunlarında oraya saklanıyor. Aa, sabah oldu bu arada, gördünüz mü? Yani görün. <laughs> Evet. Aa, buldum ki, buldum ki, buldum ki, buldum ki. Buldum ki, buldum ki, buldum ki, ben buldum ki ben seni.
Öf.
Buldum ki, buldum ki, ben buldum ki ben seni. Buldum ki. Geldim. Kalmış, orada kalmış arkadaşlar. Hemen ışınlanabilirsin. Sobeledim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, ben biliyordum ama senin oralarda olduğunu yani. Çok açık ve netti yani.
Sen de saklan, video çok uzamasın, bitirelim.
Aynen arkadaşlar, ben de hemen kombin yapıyorum. Biliyorsunuz ki benim rengim de sarıydı arkadaşlar. Hemen birlikte sarı kombin yapalım.
Bir dakika, ben normale döneyim.
<laughs> Arkadaşlar ben kombin yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir giyinme sürecinden sonra. Evet arkadaşlar, 2 saattir şu kombin yapmak için uğraşıyorum. Şimdi acaba Pelo nerede? Gördüm kendisini. Gelse yanıma yalnız çok ama çok mutlu olacağım. Gel dayı. Ben de saklanacağım yeri buldum. Nasıl?
Çok güzel. Hiç, hiç görünmüyorsun.
Evet yani. Şimdi hemen sen de buraya saklan. Oha, çıktım yukarı.
Ben sessiz sayacağım ama.
Tamam, en azından 1 2 3 vardı.
1, 2, 3.
Arkadaşlar şimdi saklanıyoruz. Nereye saklanalım sizce? Bence bu arada şuraya saklanalım. Şimdi bakın göreceksiniz. Ah, düşüyorum. Ay burası, aa! Bir saniye, buraya girilmiyor mu? Şaka. Ben buraya giriliyor diye. Oha. Ten rengimi aynı ton farklı bir renk yapabilir miyim? Ya yapacağım canım. Çok açığını seçmişim özellikle. Tamam şimdi.
50.
50'ye gelmişiz arkadaşlar. Ve ben daha saklanamadım. Evet. Allah, ben niye düşüyorum ya bu kadar? Arkadaşlar yarım saattir düşüyorum zaten, görüyorsunuz da.
Düşüyorum.
Düşüyorum vallahi Allah. Ey Allah'ım ya. Niye 10 saattir düşüyorum?
80.
80 olmuş. 80 olmuş. İsmimi pörtleyemeyeceği bir yer seçtim. Burada bizi göremez arkadaşlar bence. Göremeyeceğini düşünüyorum.
100.
<gasps> 100 olmuş arkadaşlar. Yandım anam yandım. Yandırma beni. Evet arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar. Acaba beni bulabilecek mi? Çok merak ediyorum. Umarım bulamaz. Bakma. Bakıyor. <laughs> Yandan yandan bakıyor. Aynı yerde olduğumuz için. Allah bulamaz. Bulamaz. Sakın bulamaz.
Tepesinde kes.
Yo değilim ki. <laughs> Bakamazsın. Ey Allah'ım ya.
Buradan çıkmaya çok düşünmüşsündür, o yüzden düşünmemişsindir. Buradan nasıl çıktın?
Düştüm. Düşüyorum.
Gördüm seni, oradasın, şuradasın. Robotun kafasındasın.
Hayır değilim.
Robotun kafasındasın.
Değilim. Gerçekten şu an robotun kafasında değilim.
Buldum, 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 gördüm seni. Gördüm.
Robotun kafasında değilim.
Gördüm. İnkar etme.
Ya değilim robotun kafasında.
İnkar etme.
Göster hani.
Bir dakika çıkayım. Yer değiştiremiyoruz.
Hani neredeyim, yokum.
Yer değiştiremiyoruz bu arada. Değiştirirsem ben kazandım.
Tamam be bana. Oha nasıl çıkıyor? Görmeniz lazım arkadaşlar. Fılır fılır çıkıyorum maşallah. Ya yarım saattir şuradayım. Yani. Bir saniye, yanlışlıkla siyaha değdim. Yani şu alan arasında yürüyorum yani.
Ben seni gördüm orada.
Bir alan arasında sürekli yürümek ceza sayılıyor mu?
Hı hı.
Kızım bir alan arasında sürekli olduğum.
Ama sarı varsa sarı.
Ha sarı var tabii ama bir gıdım siyah değilim herhalde, bir şey olmaz.
O kadar da abartma. Aa!
Yarım saattir çıkamadı arkadaşlar şu robotun kolundan. Tabletten görüyorum.
Şurada bir yerdesin, göremiyorum ama. Kafasındaydın az önce.
<laughs> Bak değilim bak, anlamıyor ki ne başı.
Gözüne mi girdin robot?
Ya bulama. Büyüye dönüşüyorum.
Bu arada ben buldum, sobeleyemiyorsun. Sobelemek yok.
Niye? Bence sobelenir bu arada.
Yok bu arada, sobelemek yok.
Nasıl ya? Ama ben de seni buldum. Yine sobelemeye gittik.
Gitmedik.
Gittik.
Ben sobelemek olduğunu bilmiyordum. O zaman bu video berabere bitti.
Ey Allah'ım. Evet arkadaşlar, bu video berabere bitti. Yani bilmiyorum. Benim de yalnız video için 10 kere falan kombin değiştirdim herhalde.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.